Selamünaleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Şu anda şöyle bir durumdayım. Bismillahirrahmanirrahim. Hep Allah'ın yardımını uyguluyorum. Elimizde Allah yazıyor. Elimizden yardım alarak okuyorum Allah'ın izniyle. Bu teknik elimizden yardım aldığımızda Allah'tan yardım almış oluyoruz. Allah'ın yardımıdır bu teknik. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Neml 65'i okuyorum. Allah'tan başka kimse gaybı bilemez. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Hep Allah üzerine vurgu yaparak yaşamaya çalışıyorum. Elhamdülillah Rabbil Alemin. 7-19 mucizelerini fark etmiştim. Baştan 7. Allah kelimesi ayetin ilk kelimesinde yazıyor. Sondan 19. Allah kelimesi ayetin son kelimesinde yazıyor. İlk ve son kelimeler Allah kelimesini, 7-19'u secdeyi ve cehennemi temsil ediyor. Yani 7-19 cehennem ve secdeyi temsil ediyor ve Allah kelimesi de 7-19'u temsil ediyor. Secde edip Allah diyeceğiz ve cehennemden kurtulmak için dua edeceğiz. Yani Allah kelimesi rakamlara da temsil ediyor. Allah'tan başka kimse gaybı bilmez deyince ruhumuz daha güçlü bir şekilde çalışır. Allah'ın bizi yaratma fıtratına çok daha uygun, yani çok etkili bir şekilde Allah'ın fıtratını hatırlatacak şekilde çalışmamızı sağlıyor elhamdülillah Rabbil Alemin. Ve Allah'tan başka ve elimizde Allah yazıyor. Elimizden yardım alarak okuduğumuzda Allah'tan yardım alarak okuyoruz Allah'ın izniyle. Hep Allah kelimesine vurgu yapıyorum Allah'ın izniyle. Şimdi Ekber kelimesini Allah'ın izniyle faydasını hissettim elhamdülillah Rabbil Alemin. Allah'ın bir takdiriyle, bir lütfuyla en başta yani elhamdülillah Rabbil Alemin. Yani kullâ ya'lemunun da etkisi vardır Ekber kelimesinin faydasını hissetmemde. Elimle okumanın da faydası vardır. Yani şu an Ekber üzerine elhamdülillah Rabbil Alemin yoğunlaşıyorum. Şu anda bir tek Allah'ın beni affetmesini istiyorum. Şu anda bir şey söylemek istiyorum Allah'ım. İnşallah 2-3 ayda daha derli toplu düzgün bir hale gelirim. Şu anki bir şey anlatacağım. Biraz yani günah gibi, yani bunu size tavsiye etmiyorum. Yani sadece ben kendi halimi anlatıyorum şu anda, onun için Bismillahirrahmanirrahim anlatıyorum. Yani tavsiye maksadına değil ve kendi durumumun da daha iyi olması için Allah'a dua ediyorum. Allah'ın izniyle kendi durumumun daha iyi olması için Allah'a dua ediyorum. İnşallah daha iyi duruma gelirim. Ben hep Allah kelimesine işte vurgu yaptım. Allah kelimesinden etkileniyorum. Zihnim hep Allah kelimesinden elhamdülillah Rabbil Alemin etkileniyor. Şimdi şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Dolap sesi yaptı da Bismillahirrahmanirrahim buraya geleyim. Şimdi şöyle bir şeyden ben bahsetmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım beni affedin. Ve men yağfiru zunube illallah. Allah'tan başka günah, kim günahları affeder? Ben hep bu duayı okuyordum. Zihnimin sağ tarafına daha fazla güç gelmesi için yediğim besinler sağ tarafa daha fazla aktarılsın diye, yani sağımda biraz refleks ediyordum. Yani sağ tarafım sanki yemek yeme emrini göndermiyor tam. Soldan emir geliyor ve solu besliyorum. Yani sağ tarafım bu konuda biraz zayıf kalıyordu. Dua ediyordum, Allah'ım sizden başka günahlar kim affeder? Ve men yağfiru zunube illallah. Hep Allah kelimesine vurgu yapıyordum ve günahlarımın affedilmesini istiyordum. Yani sağ tarafımın canlanması için bir günah işlediysem elhamdülillah. Yani Allah'ım beni affedin, elhamdülillah dua ediyorum ki iyileşeyim, günahımı kabul ediyorum. İyileşmesi için Allah'a dua ediyorum. Böyle elhamdülillah Rabbil Alemin dua ediyorum. Şimdi bir şey söyleyeceğim, tam tavsiye etmiyorum, sadece kendi düşüncemi söylüyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ekber kelimesinden o kadar etkilendim ki dua okurken Allah'ım inşallah cennetimi etkilemez, yani ahiret hayatımı inşallah etkilemez. Daha yani İyi bir dereceyle ahiret hayatına ulaşırım inşallah. Yani sadece 2-3 aylık yani uygulamak istiyorum. Daha tam kendi durumumu bilmiyorum, özür diliyorum, böyle bir şey anlatıyorum. Kur'an'da Allah kelimesi yazan yeri Allah affetsin, Ekber kelimesiyle söylemek istiyorum. O kadar Ekber kelimesiyle yoğunlaşmak istiyorum ki yani Ekber kelimesi satranç kadar değerli geliyor bana yani. Önceden 2 satrançla ilgileniyordum. Sonra 4'e çıkardım, 8'e çıkardım böyle acıkma durumumu arttırmam için. Sonra Allah'a çok şükür Ekber kelimesinin faydasını hissettim. 2 Ekber kelimesini 4 defa söylemeye başladım. 8 defa söylemeye başladım. Aynı satranç gibi arttırdım. O kadar etkileniyorum ki Subhanallah Ekber kelimesinden. Şimdi Allah kelimesi yerine Ekber kelimesini söyleyerek böyle zihnime başka bir format atmak istiyorum. Yani bir süreliğine sonra inşallah Allah kelimesini inşallah binlerce defa daha fazla söylerim. Kur'an'da en çok yazan kelime Allah kelimesi. Elimizde Allah kelimesi yazıyor ama şu an kısa bir süreliğine yani Allah'ım beni affedin işte inşallah ahiret cennet hayatımı etkilemez inşallah. Ekber kelimesini daha hissedebilmem için Kur'an'da 161 yerde kibir kelimesinden kelimeler yazıyor. Ekber 24 defa yazıyor. Kibriya yazıyor. Ekber, kübra böyle hep kibir kelimelerinden ayetler yazıyor. Ekber kelimesini yoğunlaşabilmem için Allah kelimesi yerine Ekber kelimesini söylemek istiyorum. Yani bir süreliğine yapmak istiyorum. Yani benim anlatmak istediğim Ekber kelimesi çok önemli. Bunu her zaman söylerim. Satranç kadar işte değerli. 8 satrançla ilgileniyordum acıkmak için. Sonra 8 Ekber'e çıkardım. O kadar değerli. Yani satrancın etkisi kadar zihnimi etkiliyor. Şimdi Ekber'i anlamam için Allah kelimesini bir süreliğine Allah kelimesini Ekber'le değiştirmek istiyorum ama sonra Allah korusun İnşallah binlerce defa daha fazla Allah kelimesine yoğunlaşırım tekrar. Sadakalar Selamun Aleyküm.